Sıradaki söz talebi Bitlis Milletvekili Semra Çağlar Gökalp'e aittir. Buyurun Sayın Gökalp. Süreniz on dakikadır.
Teşekkürler Sayın Başkan. Bi gotinên Seydayê Cegerxwîn, wêjêne zimanê xwe ey xwendewan, nebûye millet hiç kesek bê ziman. Zimanê me xweş û xweş û ciwan, eger baş bizanî tu nakî ziyan.
Sayın Milletvekili, Sayın Milletvekili, Sayın Milletvekili.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Türkiye'de bir tarafta açlık sınırında çalışan yüz binlerce eğitim emekçisi, diğer tarafta da bütçe yetersizliği gerekçesiyle ataması yapılmayan bir o kadar da mezun öğretmen gerçeği vardır. Kadrolu, sözleşmeli ve ücretli gibi çalışma statüsü farklılıkları üzerinden çalıştırılan, baş öğretmen, uzman öğretmen gibi yapay ayrımlar üzerinden ayrıştırılan, ihtiyaç olduğu halde ataması yapılmayarak işsiz bırakılan öğretmenlerin saygınlığı ciddi anlamda aşındırılmış, öğretmen emeği hızla değersizleştirilmiştir. Türkiye'de görev yapan eğitim ve bilim emekçileri O E C D ülkeleri arasında ekonomik, sosyal ve özlük hakları açısından son sıralarda yer almaktadır. Eğitime bütçeden aslan payı ayrıldığı iddia edilse de kayıt dışı ve açlık sınırının altında ücretlerle özel sektörde çalışan öğretmenler, öğretmen açığını kapatmak için sefalet ücretleriyle çalıştırılan ücretli öğretmenler ve kadrolu eğitim emekçileri gelinen noktada bırakın sosyal ihtiyaçlarını karşılamayı, yüksek enflasyon yüzünden barınma ve beslenme gibi temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamaz duruma getirilmiştir. Göreve yeni başlayan bir öğretmenin aldığı maaş yirmi iki bin sekiz yüz yirmi lira. on yıl önceki maaşıyla on dört çeyrek altın alabilen bir öğretmen bugün ancak yedi çeyrek satın alabilmektedir. Eğitim emekçileri geçtiğimiz on yılda yarı yarıya yoksullaştırılmıştır. A K P M H P iktidarı eğitimin her alanını kültürel hegemonya kurma ve ideolojik propaganda alanı olarak dizayn etmeye çalışmaktadır. Bu amaçla emekçiye, öğrenciye harcanması gereken kaynakları vakıf ve tarikatlara proje adı altında aktarmakta hiçbir beis görmemektedir. İktidar bir taraftan pedagojik ve bilimsel ilkelerle bağdaşmayan ÇEDES gibi projelerle değerler eğitimi adı altında cemaatlere, tarikatlara insan kaynağı yetiştirmeye çalışmaktadır. Ataması yapılmadığı için Urfa'da intihar eden yirmi sekiz yaşındaki Mustafa Kaya gibi binlerce P D R mezunu genç varken iktidar Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan okullara eski dostları olan cemaatin yöntemlerine benzer şekilde manevi danışman adı ile pedagojik formasyonu olmayan görevlileri atamaktadır. Bu, biat eden, düşünmeyen, sorgulamayan Türk ve Sünni tekçi hegemonyasını özümseyen bir nesil yetiştirme çabasıdır. Diğer taraftan da iktidar her alanda olduğu gibi eğitim alanında da korkunç bir kadrolaşmaya gitmekte, mülakat sistemini ideolojik hegemonyasını yerleşik hale getirmenin aracı haline getirmektedir.
Genel seçimlerden önce hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de eski Bakan Özer atamalarda mülakatların kaldırılacağını vaat etmişlerdi. Seçim geçti, yeni bakan mülakatların kaldırılmayacağını söyleyerek mülakatlar artık mülakat gibi yapılacak ifadesiyle şimdiye kadar mülakat adı altında ne yapıldığını da itiraf etmiş oldu. Milli Eğitim Bakanlığı'na yapılan atamalarda mülakat sisteminin ne kadar şaibeli olduğunu bilmeyen yoktur. Çünkü saklanan, gizli, gizli saklı yapılan bir durum değildir. Kesinlikle bilimsellik ve tarafsızlıktan uzak, tamamen ideolojik bir saikle yapılıyor bu mülakatlar. Bu sebeple ataması yapılmayan yüz binlerce öğretmen adayı sınava girmeye bile gerek duymamaktadır. Bu gençlerin umut hakkı zalimce ellerinden alınmaktadır. Bakın, özel sektörde çalıştığı ve atama umudunu yitirdiği için K P S S'ye başvuru yapmayan öğretmenler dahil edildiğinde ataması yapılmayan yaklaşık bir milyon mezun öğretmen var. Ancak bunların sadece yarısı K P S S'ye başvuruyor. Gerek duymuyor çünkü mülakatta eleneceğini düşünüyor. Tüm bu haksız uygulamalar yüzünden son on yılda ataması yapılmayan üç yüzden fazla öğretmen intihar etti. Bir an önce bilimsel, tarafsız ve şeffaf ölçeklere göre atamalar yapılmalı, eğitim emekçilerine yoksulluk sınırının üzerinde ücretler verilmeli ve özlük hakları iyileştirilmelidir. Ataması yapılmayan öğretmenlerin özellikle bu yıl içinde yüz bin öğretmen atanması talepleri mutlaka karşılanmalıdır. Ayrıca atama yapmayı, ataması yapılması bekleyen bin beş yüz Kürtçe öğretmeni bulunuyor. Hepsinin bir an önce atamasının yapılması gerekiyor. Milyonlarca insanın ana dili olan Kürtçe dersi için bakanlık elli atamayı Kürt halkına lütuf gibi sunamaz. Ücretli öğretmenlik sömürüsünden torpil mekanizmasına ve yandaş atama yöntemine dönüşen mülakat zulmünden kesin ve net olarak vazgeçilmelidir. Bu bağlamda Bakan Bey'e sormak istiyoruz. Gülen cemaatinin devlet içerisindeki kadrolaşma yöntemine benzer bir yöntemle A K P ve yandaşlarının kadrolaşma uygulaması olan mülakat sistemini sürdürmeye devam edecek misiniz? Eğitim emekçilerin maaşlarını yoksulluk sınırının üzerine çıkarma gibi bir hedefiniz var mı? Yoksa böyle bir derdiniz yok mu? Sayın Bakan, Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı istatistiklerine göre on altı milyonu aşkın çocuk nüfusundan altı yüz dokuz bin sekiz yüz on yedisi ya eğitim dışında ya da okul dışındadır. Açık öğretimde okuyan kız çocuklarını dahil ettiğimizde bir buçuk milyona yakın kız çocuğu okul dışındadır. Mülteci çocuklar da eklendiğinde durum daha da vahim bir hal alıyor. Kayıt dışı çok sayıda mülteci çocuk olması bir yana beş on yedi yaş okul çağı grubunda kayıtlı yabancı çocuktan üç yüz kırk dört bin beş yüz doksan üçünün okullarda kaydı bulunmamaktadır. Öte yandan iki bin yirmi iki yılı TÜİK çocuk istatistiklerine göre on beş on yedi yaş grubundaki çocukların iş gücüne katılma oranı yüzde on sekiz virgül yedi olarak tespit edilmiştir. Bu oran on beş on yedi yaş nüfusuna denk gelen üç milyon altı yüz bin çocuktan altı yüz kırk binin bir işte kayıtlı olarak çalıştığı anlamına gelmektedir.
Bakanlığın ucuz iş gücü uygulaması haline gelen mesleki eğitim merkezlerinin iş yerlerine gönderdiği on beş on yedi yaş grubu bir milyon üç yüz yetmiş altı bin çocuk dahil edildiğinde işçileştirilmiş çocuk sayısı resmi verilere göre bile iki milyon on altı bin, iş gücüne katılma oranı ise yüzde otuz üç virgül beş olmaktadır. Sayın Bakan, Türkiye'de yoksulluktan çalışmak zorunda kalıp eğitim dışında kalan çocuk sayısından haberdar mısınız? Çocukluğu, çocuk yoksulluğu ve çocukların işçileştirilmesiyle mücadele etme gibi bir planlamanız var mı? Sayın Bakan, yoksullaşma ve eğitim giderlerindeki artış çocukları eğitim sisteminden uzaklaştırıp yetişkinlerin ortamında işçi yapmaktadır. Bu bir çocuk istismarıdır. Çocuk yoksulluğunun şiddetine maruz kalan, başta kız çocukları olmak üzere yüz binlerce çocuk kâr odaklı eğitim politikaları ve yoksullaşma sebebiyle okul ve eğitim dışına itilmektedir. Yani Bakan Bey'in iddia ettiği gibi kız çocukları karma eğitimden değil, yoksulluktan okuyamıyor. Gerçeği yansıtmayan okullaşma oranları ile bu sonuçların yaratacağı tehlikeyi önleyemezsiniz. Bu sebeple eğitim kalitesi ve okullaşma oranının yükseltilmesi ancak ve ancak çocuk yoksulluğu ve çocuk iş, çocukların işçileştirilmesiyle mücadele kapsamında ücretsiz eğitim, sağlık, barınma, beslenme ve ulaşım gibi temel haklarının devlet tarafından güvence altına alınması ile mümkün olabilir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, seçim bölgem Bitlis'in merkezi, ilçeleri ve köylerinde her konuda olduğu gibi eğitimde de bölgesel eşitsizliklerin sebep olduğu kronikleşmiş sorunlar bulunmaktadır. Ana dilinde eğitim alamayan Bitlisli çocukların yaşadığı dezavantajlı durum, yoksulluğun derinleşmesiyle katmerlenmektedir. Bitlis genelinde okullara gönderilen ödeneklerin temizliği dahi karşılamaması, giderlerin ve ek kaynakların ailelerden karşılanması, zaten yoksulluk ve işsizlikte en kötü iller arasında olan Bitlisli çocukları eğitim dışına itmektedir. Bitlis'te sekiz yüze yakın ücretli öğretmen görev yapmaktadır. Bu durum ildeki öğretmen açığını açıkça ortaya çıkarmaktadır. Ülkenin her yerinde olduğu gibi Bitlis'te de Eğitim Sen üyesi öğretmenlerin yazılı sınavlardan yüksek not almasına rağmen sözlü sınavlarla yönetici yapmaları engellenmektedir. Yine Eğitim Sen üyesi olan öğretmenlere Hizan Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından mobbing uygulanmakta, talepleri reddedilmektedir. Ahlat ve Hizan başta olmak üzere Bitlis'teki bütün köylerde çamur ve çukurla dolu yollardan çocukların eğitim hayatı daha da zorlaşmaktadır. Sadece bir örnek vermek gerekirse Ahlat'ın iki bin beş yüz nüfuslu Güzelsu köyündeki altı yüz yedi yüz öğrenci bu resimlerde gördüğünüz berbat haldeki yollardan geçerek çamur içindeki bir okulda eğitim almak zorundadır. Şurada görüyorsunuz bu çamurlu olan yollar, Bakan Bey de görsün.
Bu da okulun kendisi ve etrafındaki yollar. Bakan Bey'e sormak lazım. Acaba kendisi çocuğunu böyle bir okula göndermek ister mi? Kendi çocuğunuza layık bulmadığınız şartları Bitlisli bir çocuğa nasıl reva görürsünüz? Bizler Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi olarak çocuğun çıkarlarını önceleyen, ana dilinde eşit, özgür, bilimsel ve parasız bir eğitim sistemi inşa edene kadar mücadelemize devam edeceğiz. Genel Kurulu selamlıyorum.